Esselamu Aleyküm Rahmetullah Berekatuhu. Değerli Müslüman abilerimiz, ablalarımız, Suriye idlib Harem bölgesinde yedi tane dul ablamızı, yetim çocuklarımızı ziyarete geldik. Ailelerimize erzak getirdik, pazar alışverişi, kahvaltılık ve sizlerin bizlere verdiği paraları getirdik ailelerimize. Teslimatını yapacağız. Yapmaya başladık. Değerli Müslümanlar, az çok demeden sizlerden yardımlarınızın, desteklerinizi bekliyoruz.
مرت سنين وانقضت لم تنسنا الألم الدافي، ألم يمزق مهجتي.
Bir ablamız burada, ablamızın emanetlerini getirdik. Teslimatını yapacağız.
ذكراكم
Buyur abla.
يا عزواتي أبي وأمي.
Değerli Müslümanlar, sizlerden az çok demeden yardımlarınızı bekliyoruz. Biz de sizlerin bizlere verdiği emanetleri yetim çocuklarımıza, dul ablalarımıza dağıtıyoruz. Allah Subhanahu Teala emanet olun. Esselamu Aleyküm Rahmetullah Berekatuhu.